Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ekrandaki şey Colette. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ben Colette'in olduğu etkinlikte de Colette almamıştım. Zaten savaşçılarımı bir önceki videolarımdan da görürsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar küçük kutudan Colette çıktı. Ben buna inanamıyorum. İnanmak da istemiyorum. Şuradaki 28. küçük kutudan bana Colette çıktı. Bu arada şu an kuzenim de oyun. Bu benim burada kuzenim değildi arkadaşlar. Kuzenimin arkadaşıydı. Bir rahatsız etme modunu almayı unutmuş muyum diye baktım. Çünkü video çekiyorum. Yanıma gelmesini şu an istemiyorum. Çünkü arkadaşlar Colette çıktı. Gerçekten bu çok mutluyum. Neden? Çünkü arkadaşlar benim kromatik savaşçılarda en sevdiğim savaşçı Colette'ti. Ve yani küçük kutudan Colette çıkması imkansız denecek kadar bir şey arkadaşlar ya. İmkansız arkadaşlar, yok imkansız imkansız. Şu beni aldı yalnız da o şey onu alır, Crow onu alır. Bu arada takım arkadaşım da Crow yani. Gerçekten mutluyum çünkü Colette çıktı. Çünkü arkadaşlar 2000 kupada Colette nasıl çıkabilir? Benim aklım ermiyor. 2000 kupada Colette çıkması resmen imkansız bir şey yani. Alan boş. Crow onu zehirle. Kuyo. Crow ben bunun takım arkadaşını alırım. Hı. Ya arkadaşlar ben Colette'in çıkacağını hiç düşünmüyordum. Hatta ben dedim bu kutudan hiçbir şey çıkmaz. Boş boş güç puanı, jeton katlayıcı falan belki çıkar diye açtım. Ama çıkmadı. Onun yerine Colette çıktı. Arkadaşlar yani efsanevinin bile bir efsanevinin bir üstü kromatik savaşçılar. Efsaneviyle neredeyse eş değer. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Bakın arkadaşlar eğer Colette'in olduğu sezona gidebilir miyiz? Yok, gidemiyoruz arkadaşlar. Çünkü bu arada o da Lou'nun öncesinde şey vardı da onu Lou'nun olduğu bölümde göstermemiz lazımdı. Evet arkadaşlar Colette çıktı bugün.
Bu arada bana uzun zamandır bu hesabımda karakter çıkmıyordu. Ve gerçekten de ben bu arada arkadaşlar Colette'le oynamaya başladığımdan beri ya efsanevi ya da böyle kromatik savaşçılarla savaşmaya başladım. Fark ettiniz mi? Takım arkadaşım hep öyle oldu. Allah'ım şu. Git intikamıma. Colette'in intikamı. Colette'in intikamı. Acı verici. Yok orada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani çok da güzel bir <laughs> savaşçı. Ya benim takım arkadaşım, ben canını azaltıyorum. Ondan sonra ben ölüyorum, o öldürüyor ya. Adalet diye bir şey yok. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi benim en sevdiğim kromatik savaşçı Colette'ti. Ya ve bunu ben çıkartmakta çok sevindim arkadaşlar. Bu da sırf bana mı ölmek istiyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Bana mı ölmek istiyorsun? Anlamadım. Gördüğünüz üzere evet. Bu arada arkadaşlar düşünün de Zeynep 13.000 kupa kendisi. Zeynep bu oyunu o kadar fazla oynuyor ki yani. Zeynep bir aralar gerçekten bu oyunu çok oynuyordu. Ve arkadaşlar Zeynep bu oyunu bu kadar fazla oynamasına rağmen Zeynep'in hiç Colette'i yok. Arkadaşlar mesela Minnoş Elif. Bakın bu Zeynep'in hesabı. Colette yok. Sadece alan işte Surge var arkadaşlar. Okunuşunu unuttum. Mesela başka ne vardı bende arkadaşlıkta? Mesela arkadaşlar Zeynep'in Ponçik diye bir Ponçik Kedicik diye bir hesabı var. Orada da Colette yok. Yani Zeynep'in bütün hesaplarında da Colette yok arkadaşlar. Düşünün. Aa, Supercell etkinlik getirmiş. Kesin. Bir dakika. Şu an yeni kupa yolu savaşçısı gelmek zorunda. 10.000 kupaya gidip bakacağım arkadaşlar. Hemen dedim Colette çıktı. Neden 10.000 kupaya gelmedi? Arkadaşlar durun. Çözeceğiz. Arkadaşlar hemen ben bir oyunu yenileyip geliyorum. Evet arkadaşlar şu an oyun yenileniyor. Supercell açacak şimdi oyunu.
Dediğim gibi arkadaşlar, ben Colette'in çıkmasına <laughs> çok sevindim. Burada ben bayağıdır oyundayım arkadaşlar. Kuzenlerimle falan oynuyordum. Dedim bu kutudan bir şey çıkmaz. Açayım. Boş olsa bile açayım. Oyunu yeniledim. Kutu boş olsa bile açmak istedim arkadaşlar ben. Vallahi bize 10.000 kupaya gelecek dediler arkadaşlar. 10.100 kupa. Hani kupa yolu yenilendiydi. Bakıyorum şu an kupa yolunun sonuna kadar bakalım. Vallahi bize 10.000 kupada gelecek dediler arkadaşlar da. Bir dakika, kupa yolu savaşçılarına da bakalım. Yok, gelmemiş arkadaşlar. Kupa yoluna yeni savaşçı gelecekti arkadaşlar. Böyle şuradan rahatsız etme modumuzu geri açalım arkadaşlar. Şöyle bir şekilde. Evet. Bugün gerçekten çok farklı bir video oldu. Sizlere Colette'i de gösterdim. Bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten mutluyum. Çünkü gerçekten Colette'i ben istiyordum. Piper'ı bir yandan isterken bir yandan Colette çıktı. Buna inanamıyorum. Çünkü arkadaşlar ben bununla bu Colette'le onlardan 100 tane, yani Bibi'den 50 tane alabilirim. Çünkü Bibi'nin 50 katı bu arkadaşlar. Çok değerli de bir şey. Şu da beni öldürmeye çalışıp duruyor. Şunu bir kes. Allah'ım, sıkıştırıldık. Düşünün arkadaşlar, 50 katı. Gerçekten bu beni çok mutlu etti. Yalnız şu Colt'la biraz önce bize sıkıştırdılar. Ya, prenses hesabıma böyle bir şeyin çıkmasına mutlu oldum. Çünkü arkadaşlar bakın, benim hep diğer hesabıma çıkıyordu bunlar. O savaşçı denilen çocuk da herkesi kesti ha. Yani gidelim, Colette var karşıda. Kesin. Ay gel şunu kesek. Sanki fazladan birisini öldürmüşüz gibi oldu. Nerede onlar? O ateş etmeye başladıysa belli ki hemen adam öldürdü.
Evet. Arkadaşlar burada ben dün kuzenimgildeydim ve kuzenim bana Colette'im, benim Colette'im var falan diyordu. Buradan ona da selamlar. Benim Colette'im var diyordun. Zaten arkadaşlar biz mesela biraz önce videodan önce oyundaydı kuzenim ve mesajlaşıyorduk beraber. İşte diğer küçük kuzenim de oynamaya başladı artık. İşte o öyle arkadaşlar şey yapıyorduk. Bu arada hep önüme Colette'le oynarken iyi savaşçılar geliyor. Buradan gerçekten buradan Supercell'e de çok teşekkür ediyorum. Supercell, çok teşekkür ederim. Bana Colette verdiğin için. Benim batsız hesabıma Colette verdiğin için sana teşekkür ederim. Diyecek bir şeyim yok. Arkadaşlar gerçekten Colette çok güzel ve ben de böyle oynamayı çok seviyorum. Ben Colette savaşçısını da istiyordum arkadaşlar. Gerçekten de istediğim bir savaşçıydı. Mesela şuradan şunu da hemen alırdım da bir dakika. Sen hayırdır? Yine hesaplaşmaya kaldık. Dediğim gibi arkadaşlar ben istiyorum. Ben aldım. Ultimle aldım. Evet. Ben zaten Colette'i istiyordum arkadaşlar. Bu bana çıkacağını hiç düşünmüyordum. Çünkü daha sonraki kupalarda çıkacağını düşünüyordum. Şimdi böyle ekrana birden tıkladım mesela arkadaşlar. Böyle hiçbir şey çıkmayacağını düşündüm ve gerçekten de bu kutuda çıkmadı. İnanmıştım. Gerçekten bu kutudan hiçbir şey çıkmayacağına inandım. Dedim bu kutu boş çıkar. Bunu aslında şöyle yapacaktım arkadaşlar. Böyle büyük kutu, büyük kutuyla mega kutuyu bu arada videoda açacağım. Mega kutudan da savaşçı çıkarsa gerçekten ben deliririm. Zaten Colette çıktı. Büyük ihtimal bana Supercell bir süre karakter vermez. Şu an diğer hesabıma biraz üzüldüm. <laughs> Arkadaşlar diğer hesabıma yazıp bakın, daha bir Colette'i falan yok. Sadece bu hesap Piper var. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.